Mücahit Murat Şahin, güzel başkanım. Nice uzun yıllara. Allah sana uzun ve bereketli ömürler nasip etsin inşallah. İyi ki doğdun, iyi ki varsın. İyi ki seni tanımışım. Seni seviyorum. Senin için bu başkanım. Bu gece sana özel.
Başkanım, doğum gününüz kutlu olsun. Nice mutlu, sağlıklı, huzurlu yıllara yan yana olamasak da doğum gününüzü kutluyoruz.
Mutlu yıllar. İyi ki doğdunuz başkanım.
Rabbim sevdiklerine beraber uzun ömürler nasip etsin başkanım. Nice mutlu yıllara.
Mücahit kardeşim, sağlık, başarı, mutluluklarla doğum günün kutlu olsun.
Sevgili dostum, değerli başkanım. İyi ki doğdun. Nice yıllara sevdiklerinle birlikte inşallah.
Murat Bey, hayat yolun zorluklara düşmesin. Ad günün
Başkanım, doğum gününüz kutlu olsun. Nice sağlıklı yıllara.
Başkanım, doğum günün kutlu olsun. Nice senelere.
Sevgili kardeşim, değerli başkanım, doğum gününü en içten dileklerimle kutlar. Tüm sevdiklerinle birlikte sağlıklı, huzurlu nice yıllara. İyi ki doğdun, iyi ki varsın. Doğum günün kutlu olsun.
Başkanım, daha nice yaşlara inşallah, sevdiklerinle beraber doğum günün kutlu olsun.
Doğum günün kutlu olsun Sayın Başkanım. Biz Vefa Grubu olarak aralıksız hizmet vermeye devam ediyoruz.
Nice hayırlı, bereketli seneleriniz olsun başkanım.
Allahü Teala biz kullarının yollarını bir yerlerde birleştirir. Aynı davaya hizmet ettirir. Mücahit Bey, tanıdığım temiz insanlardansınız. Rabbimin sevdiği kul olarak sevdiklerinizle beraber hayırlı uzun ömrünüz olsun inşallah.
Başkanım, Allah hayırlı uzun ömürler versin. Doğum gününüz kutlu olsun. Nice seneler inşallah.
Sevgili başkan, doğum günün kutlu olsun kardeşim. Allah sevdiklerinle beraber nice yaşlar yaşamayı nasip etsin.
Allah sevdiklerinizle geçireceğiniz sağlıklı, sıhhatli, uzun ömürler versin inşallah. Doğum gününüz kutlu olsun.
Sevgili arkadaşım, değerli başkanım, doğum günün kutlu olsun. Nice mutlu yaşlara.
Değerli abim, değerli başkanım, doğum gününü en kalbi duygularımla kutlar. Yeni yaşın sana ve ailene, tüm sevdiklerine sağlık, huzur, mutluluk getirmesini niyaz ederim. İyi ki varsın, iyi ki doğdun başkanım. Nice mutlu yaşlara.
Başkanım, doğum günün kutlu olsun. Sağlıklı mutlu nice senelere.
Sayın Başkanım, Cenab-ı Allah'tan ailenle birlikte uzun ömürler diliyorum.
Başkanım, doğum günün kutlu olsun. Nice mutlu yıllara sevdiklerinle beraber.
Sayın Başkanım, yeni yaşınızı en içten dileklerimle kutlarım. Size sağlık, mutluluk, huzur getirmesini dilerim. Ayrıca da çok büyük başarılar. Şimdiden yeni yaşınız kutlu olsun.
Değerli büyüğüm, yakışıklı başkanım, yeni yaşınız sağlıklı, mutlu, huzurlu ve kısmetli bir yıl olur inşallah. Sizi seviyoruz başkanım. Allah yardımcınız olsun.
Başkanım, nice mutlu yıllar diliyorum size. Doğum gününüz kutlu olsun.
Başkanım, doğum günü kutlu olsun. Nice yaşlara.
Nice mutlu yıllara başkanım. İyi ki doğdunuz, iyi ki varsınız.
Başkanım, hayırlı, bereketli ömürleriniz olsun. Mutlu yıllar.